Dünya üzerinde değişik ülkelerde internet ve telefonla dolandırıcılık faaliyetleri var. Ya bunlar insanların e, bilgisizliklerinden yararlanarak bilgisayarlarını ya ele geçiriyorlar ya da banka şifrelerini alıyorlar veya baş, bir herhangi bir şekilde yardım diliyorlar ve sizi dolandırıyorlar. Şimdi son zamanda yeni bir olaya tak, e, tanık olduk. Microsoft'tan teknik yardım adı altında telefon ediliyor. Bilgisayarınızı bilgi, korsanlar ele geçirdiler, geçirmişler. Size e, Microsoft e, teknik yardım yapacak. E, ne yapacaksınız? Diyor ki işte TeamViewer üzerinden e, şifrenizi işte verin, bilgisayarınıza sizin bağlanacak. Orada sizin bilgisayarınızı ne yapacak? Kurtaracak. Çünkü e, korsanlar ele geçirmişler bilgisayarınızı anlattığına göre. Evet, Finlandiya'da bu şekilde yapıp elli elli yüz bin euro sunu almış birisinin, diğer taraftan da otuzar bin euroluk da başkalarının önceden de yine bu şekilde parası alınmış. Şimdi ben size az sonra e, bu dolandır, bir dolandırıcının Amerika'dan Microsoft teknik yardım diye Finlandiya'ya telefonunu e, paylaşacağım, ettiği telefonu, ama buradaki ilginç olay karşısındaki kişi, kişi bilgisayar uzmanı. E, ve en sonunda küfürler ayrılıyor. Yani adama küfür ederek. Çünkü bakıyor ki yani şifre istiyor. Adam hep yanlış şeyler, yanlış numara veriyor. Çünkü olayı oyalıyor onu, yaklaşık yirmi dakika bu şekilde konuşmuş ve kaydetmiş. iki dakikası ekteki videoda. Bunu e, oradan dinleyin şimdi az sonra. Ben bu arada güzel görüntülerle beraber sesi e, kay, e, oraya aktardım. Evet arkadaşlar, hiçbir zaman telefonunuza gelen telef-, e, birisi tarafından yurt dışından telefon edildiği zaman sakın ne bilgisayarınızın şifresini verin, ne banka şifrenizi verin, ne kimlik kartı bilgilerinizi verin. Anlatabiliyor muyum? Bunlar istiyorlar böyle. Hiçbir zaman da unutmayın. E, yani dünyanın her ülkesinde aynıdır. Finlandiya'da polis ne diyor? Biz size sakın hiçbir zaman diyor sizden diyor, ne bilgisayarınızın şifresini isteriz, ne diyor banka şifrenizi isteriz veya başka kimlik, hiçbir şey değil. Polis telefonda sizden istemez. Yetkililer de istemez ama bu dolandırıcılık işine çoğu kişi düşüyor. Evet, ekteki şimdi videoyu bir seyredin bakalım. Ee, dinleyin. Bakın dolandırıcı nasıl şekilde telefon ediyor. En sonunda da istediğini alamayınca küfredip ayrılıyor. Ve ondan sonra size kısa bir bilgi daha vereceğim.
Uh, yeah, so that's why today we are calling you because your computer is hacked by some online hackers and they are trying to misusing your all identification for the cyber criminal. So we will connecting to your computer through our global server, and then I will show you each and everything. Then you can see with your own eyes on your screen.
Microsoft, Microsoft, I'm calling from, I'm calling you from the Microsoft United States of America, Washington D C, Redmond City.
Uh, what do you, the, can you tell me your I D and password of your uh, TeamViewer? Because we will connect your computer to the Microsoft Global Server. Then our Microsoft Global Server will show you the problem, like how many hackers are connected in your computer, types of error and warning. Think your internet, your internet is off, sir. Can you connect your internet connection with your computer? First of all, you you tell me, you, you tell me, uh, uh, you understand the problem why we are calling you. So, sir, uh, can you uh, can you tell me the right number of your AnyDesk? If you are giving the wrong number. In the left hand side, you see the nine-digit number. You see that your desk can be accessed with this ad address. Now you listen to me. You close all things and you open your AnyDesk once again. Now you open your AnyDesk application. Listen, listen. You are telling me the wrong number, sir. You are always telling the wrong number to me. You are telling me the wrong number and you are wasting my time.
No, that that no, that is the number. You are scamming people, and I'm actually an I T professional with fifteen years of experience. I've record, I've record, yeah, I've yeah, I've recorded this call, and I will hand it out to the police.
Oh my God. Listen up. गाली सूद मेरा ते. Listen, motherfucker. Hey, motherfucker. Hey, motherfucker.
Yep.
Hey, Laura. Hey, Laura, Hey, Laura.
Evet, videoyu seyrettiniz. Gördüğünüz gibi olay gayet ciddi. Eğer karşıdaki kişi bilgisayardan anlamasaydı belki de onu da dolandırmayı başarabilecekti. Bizim Türk arkadaşlara genelde böyle şeyler geliyor, restoranlarına geliyorlar veya internetten bir şeye evet diyorlar veya böyle telefonlarda bir şeye evet dediğiniz zaman sizin adına güya reklam yapacaklar, bir şey yapacaklar. Sakın sakın ha, telefonda böyle bilmediğiniz kişilerle konuşurken kapatın telefonu. Ben kapatıyorum. Arıyorlar Amerika'dan, Japonya'dan, şuradan buradan bakıyorsunuz. Şu dinlediğiniz videoda ne gördünüz? O kişi İngiliz, İngilizcesi onun ana dili değil. Küfrederken başka dilde küfrediyor. Evet arkadaşlar, dikkatli olalım dolandırımlarla karşı böyle. Sakın ve sakın. Bunu Türkiye'de de yapabilirler. İngilizce tabii karşıdakinin bilmesi lazım ki adam öbür taraftaki derdini öyle anlatsın. Veyahut Almanya'da başka yurttaşlarımızın bulunduğu ülkelerde ben sizi bu şekilde e, belgesiyle beraber uyarıyorum. Evet, kalın sağlıcakla. Helsinki'den hepinize selamlar.